Koskoca ev yarım saatte yandı gitti.
Ev kimin umurunda? Ayla abla iyileşsin yeter.
Şu Servan'dan bir iz var mı?
Var müdürüm. Kaçarken kullandığı aracı bir hurdalıktan almış.
Hurdalık kiminmiş?
İkram Yıldırım. Sabıkası epey kabarık. Dosyası bu müdürüm.
Terör geçmişi de var. Yardım ve yataklıktan birkaç sene yatmış.
Akıllanmamış demek ki.
Şu Servan'ın adamlarını araştırdık mı? Çatıştığımız elemanlar.
Hepsi göçmen müdürüm. İçlerinde Türkçe bilen yok.
Servan bunlardan bir çete kurmuş, beslemiş, sonra da üstümüze salmış.
Ama hiçbirinden ifade alamadık.
O zaman İkram'ı bulup konuşturuyoruz. Şu hurdalığa bir baskın verelim.
Baş üstüne müdürüm.
Hadi.
Baş üstüne müdürüm.
Merhabalar.
Engin, vaktin var mı?
Tabii ki. Tabii gel. Toplantı odasına geçelim.
Esin abla ne kadar burada kalacağız?
Birkaç gün idare edeceğiz Efe'cim.
Burasında yanarsa?
Canım, korkmayın artık. Hepsi bitti.
Ee, çocukların yatakları hazır. Ali ile ikinizin odası da tamam. Bence gayet güzel yerleştik. Yani bir eksik yok, değil mi?
Ne eksiği olacak Selin? Daha ne yapacaksın? Vallahi nasıl teşekkür edeceğimi şaşırdım.
Allah Allah. Pınar ya, şu teşekkür faslını bir geçelim artık, tamam mı? Lütfen. Çocuklar, nasılız bakalım?
Biraz korkmuşlar tabii.
Aa, şey, dolapta puding var. Hem de çikolatalı. Acaba hoşunuza gider mi?
Ben isterim. Ben de.
Hadi. Gel bakalım, gel beraber bakalım.
Sağ ol. Esin. Benim hastaneye gitmem lazım. Selin'in de işi var, o da çıkacak. Çocuklar sana emanet, tamam mı?
Hiç merak etme abla. Hem istersen akşam da dururum ben başlarında.
Gerekebilir, konuşuruz.
Abla. Sen canını sıkma, hallolur hepsi.
Ne hal olur Esin ya? Evimiz gitti, her şeyimiz gitti. Üstümüzdekilerle sokakta kaldık. Bir yandan da anne. Uf, çıldıracak gibiyim ya.
Konuşmamız gerekiyor. Bak lütfen yanlış anlama beni. Seni sıkıştırmak değil niyetim. Ama senin de ne düşündüğünü, hislerini bilmek istiyorum.
Haklısın. Başak, biliyorum.
Engin, bak biliyorum aynı anda çok kötü bir haber aldın. Sevdiğin insanlar can derdine düştü. Gitmek zorundaydın tabii. Seni hiç suçlamıyorum. Ama ne hissettiğini bilmem lazım.
Anladım.
Ve bu konuda hissettiğim tek şey mutluluk.
Sahi mi?
Sahi tabii. Sen bana hayatımın en güzel haberini verdin Başak. Berbat bir zamanlama oldu. Farkındayım. Ama sen de beni anla. Rıza Baba ile ailesi o durumdayken nasıl sevinebilirdim? Ama emin ol, sevinecek daha çok zamanımız olacak.
Yani mutlusun. Aşkım ya, o kadar sevindim ki.
Tabii mutluyum. Hem de çok. Ama ne olur bana biraz izin ver. Emin ol, üzerime düşeni yapacağım. Seni çok mutlu edeceğim. Babanı bile ikna edeceğim.
Ya aşkım, sen babamın kafana takma. Hatta onu istediğin kadar kızdırabilirsin. Torunu olunca zaten hepsini unutacaktır. Biz çok mutlu olacağız. Söz değil mi?
Söz.
Bana bakın lan. Servan'a adam lazımmış. İyi de para veriyor. Göndereyim mi birkaçınızı?
Olur abi.
Bana da uyar.
Tamam ama boşa gitmeyin. Emanet alın yanınıza.
Kalabalık olabilirler. Dağılıyoruz mekana, tamam mı? Bir arada durmayın. Hadi başlıyoruz, dikkatli.
Abi polis geliyor!
Gördüler bizi!
Abi polis!
Alın lan silahları, alın, çabuk olun, çabuk!
Polis!
Polis teslim ol!
Biri düştü. Bunlar terörist. Çatışmadan teslim olmazlar.
İkram! Teslim ol!
Ateş etmeyin!
Bırak silahı!
Bırak! Te- tamam teslim oluyorum.
Bırak! Bırak silahı. Bırak, bırak, bırak. Bırak, bırak. Dön arkana, yaslan. Kal böyle.
Cemal silahı alsana.
Burası temiz.
Geç.
İstersen beni araştır. Servan da anlatsınlar. Ben devlete kafa tutmuş adamım. Sana mı acıyacağım?
Dokunma ona. Lütfen. Yalvarırım.
Zırlama lan. Bekle. Kızı getir çabuk. Bekle bakalım. Karşımda duruyor kızın.
Baba!
Vereyim mi telefona? Konuşmak ister misin babanla?
Baba kurtar beni!
Kızım, gülüm. Servan bir şey yapma kızıma.
Bırak beni!
Götür içeri.
Baba!
Sen şimdi kızını istiyor musun Bilal ağa?
Ne istiyorsun Allah'ın cezası söyle.
İki milyon dolar.
Ne?
Ne oldu? Fazla mı geldi? Senin kızının canı o kadar etmiyor mu? İstiyorsan sıkayım kafasına bitsin bu iş. Paran da cebinde kalır ha.
Yok yok yapma. Tamam vereceğim parayı.
Parayı hazırla, benden haber bekle.
Nerede kızım Bilal? İyi mi? Kim kaçırdı? Bir şey söyle.
Betül kapa çeneni.
Emrin nedir ağam?
Lan mal herif! Kızımı kaçırdıklarında neredeydin ha? Al adamlarını defol git. Beceriksiz herifler kaybolun.
Ne kadar istiyorlarsa verelim. Alalım gülümü Bilal. Daha ne düşünüyorsun?
Tamam tamam geç otur hadi. Bak hayatım bu herifleri tanımıyorsun. Parayı alsalar da kızımı öldürebilirler. Onları yenmenin bir tek yolu var.
Bilal Bey, müsaade var mı?
Söyle avukat.
Bahsettiğiniz polisi araştırdım. Ama onun da canı burnunda şu ara. Başlarına bir felaket gelmiş.
Ne olmuş? Anlat bakalım.